Biz yemeği yiyelim istersen baba. Onların işi uzun sürebilir.
Neden çağırdılar Haşmet'i?
Niye çağıracaklar? Apartmanda toplantı var. Yönetici yeni kararlar alacak herhalde. E biliyorsun Haşmet de kapıcı, ondan çağırmıştır.
Ee, aslan oğlum benim artık büyük toplantılara mı katılıyor?
Eh be hanım. Amma cahilsin ha. Seni duyan da bizim Haşmet'i bakan falan oldu zannedecek.
Niye öyle diyor? Bizim oralarda kimi çağırıyorlar toplantılara?
İlahi anne.
Şu annen var ya şu annen. Neyse. Biraz daha bekleyelim kızım. Haşmet neredeyse gelir. Haşmet, ne oldu oğlum?
Haşmet, babanı duymadın mı? Haşmet ne oldu? Ne dediler sana?
Haşmet! Haşmet, ne oldu oğlum?
Haşmet, neyin var Haşmet?
Oğlum anlatsana, ne dediler? Haşmet!
Haşmet, anlatsana.
Oğlum anlatsana.
İstemiyorlar beni baba, git dediler.
Kim dedi Haşmet?
Apartmandakiler, ben bir şey yapmadım onlara.
Allah Allah. Ne isterler bu çocuktan bilmem ki. Tamam oğlum. Tamam, sakin ol oğlum sen. Tamam, sakin ol.
Ben yatıyorum.
Erken daha yemek yeseydin.
Git. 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 Hayırlısıyla bir yarın olsun da ben yöneticiyle gider konuşurum.
Baba, Haşmet'i şu doktora bir daha götürsek mi acaba?
Olur kızım. Olur. Götürürüz. Haşmet, oğlum ne yapıyorsun?
Ben size söyledim. Rahat bırakın dedim. Gidin dedim.
Haşmet ne yapıyorsun sen Haşmet?
Esma! Esma kızım, Esma! Ne yaptın sen ya? Ne yaptın?
Haşmet, Haşmet oğlum. Haşmet. Oğlum Haşmet. Oğlum.
Seni de göndereceğim.
Oğlum yapma. Aa! Baba yapma. Baba kendine gel baba.
Gönderdim hepinizi. Kurtuldum sizden. Kurtuldum.
Haşmet o gece Esma'yı ve oğlunu öldürmüş, anne ve babasını da yaralamıştı. Haşmet yakalandı ve akli dengesinin yerinde olmadığına dair rapor verilip akıl hastanesine yatırıldı. Uzun bir süre tedavi gördükten sonra iyileştiğine karar verilip taburcu edildi. Haşmet gerçekten iyileşmiş miydi?